Ne yapalım gel.
Ya ne yaparsın? Sor bakayım.
Ül- Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun?
Abi ülke ekonomisi hakkında ne düşüneceğiz? Ülke zaten batmış gidiyor ya.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğin ürün nedir?
Ama perişanız. Ben emekliyim ama pi- yani bilmiyorum. Nasıl geçineyim? Yedi buçuk liranın hadi geçinsin kim geçiniyorsa.
En çok hangi üründen şikayetçisin? Zam konu.
Vallahi her şey zamlı. Her şey aklına ne geliyor? A'dan Z'ye bütün zamlı. Aha kaç lira biber abi? elli lira. Bak şu biber elli lira. yirmi liraya alıyordun daha düne kadar.
Develi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediyemiz iyidir ya. Başkanı seviyoruz.
Sizce Develi'deki en büyük eksik ne görmek istersiniz?
Vallahi Develi'de nasıl nasıl bir şey görmek isteriz? Yani şu piyasa düzeltirse, düzelirse onu görmek isteriz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Develi'nin hangi mahallesinde yaşıyorsunuz?
Devel. Ben e, Reşadiye Mahallesi'nde
Reşadiye Mahallesi'ni nasıl buluyorsunuz?
mahallem iyiydi. Ha mahallemde yalnız bak bir eksiklik var, onu diyeyim. Başkan duyacak değil mi bunu? Bizim bir evlerin önünde yeni bir park yeri var, yapılacak. beş sene oldu tam yapılacak. Başkana da söyledik o zaman, tamam abi yapılacak dedi. Halen yapılmadı. En büyük sorun oradaki o. Muhtarımıza söyledik, o da hiç aldırış etmedi. Seçime yakın falan yapılır İsmet abi falan dedi bana. Dedim seçime yakın zaten herkes yapmaya uğraşır. En büyük bizim oradaki mahallemizdeki sorun park. Orada çocukların oynayacağı Maşlak Okulu'nun altında istina duvarı var. O duvar yapılacak. O parkı da güzel bir yaparlarsa çoluk çocuk rahat eder. Tek sorun oradaki mahalledeki o.
Çok teşekkür ederiz.
İşin rast gelsin.